Arkadaşlar ya Allah bismillah bu gezi işte.
Vallahi içimiz dışımız Allah.
Bugün eğer biz buradan sağ çıkarsak her şey çok iyi olacak.
Allah aman.
Allah şapka.
Evet, bugünkü yolculuğumuz takriben yarım saat sonra San Diego Shelter Island'da son bulacak.
Ya.
Şeye giriyoruz ya zaten.
Gel görmez. Evet, bu sene de tekrar balina görmeye geldik Minnoş'umla beraber. Ama bu sene artık bu kalıyor.
Allah kakaladın bana çantayı. Al bakayım şu çantayı hadi.
Dur bakalım, bir çekiyoruz videoyu güzel güzel. Evet arkadaşlar, bu sene Show Me The Whale Part 2. Geldik Minnoş'umla beraber. Ben de elimle şöyle
Harbiden şarkı. Çıkardı çoraplarını, oturuyor şu anda yani gerçekten.
Türk usulü rahat rahat çökeriz şöyle de bir de elim sana şöyle göstereyim.
Bir de çöktü.
Hedefim bu evler. Baba ilk kere Akdeniz bu evde böyle. Maalesef arkadaşlar kızımla sen şeyde yoksun ya kamerada, ben kendi kendime çekiyorum. Bir selfie istedik ama işte gariban babasıyla bir selfie'yi çok gördüğü için şey yapamadık yani.
Gariban babası mı şu anda San Diego'da şey bakıyor.
Vallahi şöyle bir selfie'miz olsun dedik, bir anımız olsun dedik kızımızla. Hani geçen sene geldik, bu sene de geliyoruz. Belki seneye <laughs> gene geliriz, bilemiyorum. İnşallah 4 sene sonra gelip tekrar bu bota binme dileğiyle.
Arkadaşlar ya Allah bismillah bu gezi işte.
Vallahi içimiz dışımız Allah.
Bugün eğer biz buradan sağ çıkarsak her şey çok iyi olacak.
Allah aman. Bugün Perfect Storm'a doğru gidiyoruz ama maşallah.
Bakar mısınız? Hava çok kötü şu anda. Yani göreceğiz şu an.
Geldik oturduk gene böyle.
3 miles off the coast would be my guess.
Whale Watch, Whale Watch gene şöyle yelken basıyoruz.
It's amazing getting out in the water. It's harder to measure distance because there's no landmarks
Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Karalardan.
Adam anlatıyor işte.
in the water, you know.
Yok 8 mil gideceksin de balineyi göreceksin de.
You realize like how much we're reliant on landmarks and stuff that you don't really think about that much.
Bakalım görebilirsek. Ama o da bilmiyor işte.
But usually just by time wise,
Çıkarsa kısmet yani. Çıkmazsa seneye bir daha geliyor muyuz yine?
Ama para vereceğim.
roughly 1 o'clock.
Babam dur.
Evet, prensesimle benim maceradan sonra vallahi iyi dalga vardı yani. Yukarıda şu şeylerin de açılışı bayağı şey böyle gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Çok sallanıyor şeyler. Deniz de iyi sallanıyor. Biraz heyecanlı bir başlangıç yaptık yani gezimize. Balinayı sanırım çok yakından görme şansına <laughs> sahibiz bugün. Bakalım hayırlısı diyelim. Güneş yok ama bulutlu. Fırtınaya çok uygun bir hava şartı var. İlayda
Vallahi bir fırtınamız eksik zaten şu anda. Hani yani bir o eksik. Ben daha yorum yapmak istemiyorum. Gezi hakkında dönmek istiyorum.
bedavaya geziye gelirsen böyle olur işte.
Allah. <laughs> Aslı bir tane balina kayıyor. Vurdu vurdu.
Ha?
Arkadaşlar çevirir misin kolunu, kuzu şiş gibi olmuş Allah'ım.
Oh. Oh. Bu işin kralı.
Arkadaşlar öldük.
Balinası.
<laughs> Başından beri geldiğimiz gezide yani gerçekten her yerimiz yandı.
Bu Pasifik var ya.
Bir sakatlıklar, şeyler, kusmalar, musmalar etrafımızda. Hiç iyi değil de daha da yani gelmeyiz.
Şimdiden sonra
Arkadaşlar yani muhteşem falan değil, öldük yani. Gerçekten karayı öpecektim yani.
eczane bulmamız lazım. Yandık vallahi.
Bir yandık hani haddi hesabı yok. Yani ayaklarımız özellikle hani yani böyle bir şey yok açıkçası. Gerçekten yorum bile yapamıyorum. O kadar yorgunuz ki, o kadar öldük ve bir deniz vardı yani gerçekten. İlk başladık bir 15-20'de en az yarım saat hatta böyle ciddi büyük dalgalarla böyle direkt sallandıkça sallanıyor. Hani sallandıkça sallanıyor. Hani geçen sefer de ben böyle dedim hani tamam artık yani ben kusacağım yani dedim. Hani böyle içim dışıma çıkacaktı en son. Yerde oturuyoruz çöküyor. 5 saat sürdü arkadaşlar. Hatta kaç sürdü?
Matematiğim yetmedi.
4-5 saat.
5 saat sürmüş. Doğru saymış. Yani böyle bir ya rezalet gerçekten. Adamlar mükemmel, iyi insanlar. Bir şey diyemem onlara ama overall olarak hani işkence çektim ben. Ne yemek yedim ne su içtim kusuyorum. Hani yanımızda da zaten bütün kusan çocuklar, şeyler, herkes oturmuş yani. Of. Birazcık isyankar bir şey oldu ama yani bugün bana yetti açıkçası yani. Şimdi gidip sakinleşip soğuk soğuk bir boba alıp yemek yiyeceğiz. Sonra otele gidip hani CVS'e gideriz. Hani yoksa hani bu ayaklarımız hiç iyi durumda değil yani, dizlerimiz falan. Onlara şey yapacağız. Günde böyle bitiririz herhalde.